Asya şimdi nereye gidiyoruz?
Parka.
Parka mı gidiyoruz?
Evet.
Hadi let's go çak. Haydi parka.
Artık ayağım skuterımı ışıkları yanıyor.
Ama şu anda gündüz ya, ışıkları pek belli olmaz değil mi? Şu anda göremeyiz.
Evet.
Hadi parka az kaldı. Hadi bakalım biraz daha dayanalım. Let's go. Hadi gidiyoruz.
Tamam. Hadi. Arkadaşlar ben bir gün buradan bisikletle buraya geçmiştim. Buradan zor zor parka gidiyordum buradan bisikletle.
Evet. Hadi gidelim Asya parka.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz.
Aslında adresini
Asya parka geldik.
evet. Ben oynamak
Asya hava çok sıcak ama çok fazla parkta zaman kaybetmeyelim, tamam mı? Biraz duralım, oradan markete gidelim, oradan da evimize geçeriz, tamam mı? Hadi kay bakalım. Haydi kızım, hop geliyor.
ben şimdi güçlenmem gerekiyor çünkü
Spor mu yapacaksın?
o insanları döveceğim.
Haydi bakalım Rambo. Başladık mı spora?
Ayaklarıma sinekler giriyor.
Evet, sinekler var, doğru, her yerde sinek.
Buradan kaçmamız gerekiyor.
Kaçalım. Asya buna mı bindin? Ayak sporu mu bu?
Ve ayak
Başka neler var?
sen size bir söylediğinize bak.
Aa, burası da çok güzelmiş Asya.
Bakın buradan çok
Kirlenmiş mi? Temizlemiyorlar değil mi belediye? Bak sararmış. Değil mi? Baksana. Asya şimdi ne yapalım?
buraya otursam mı buraya?
Oturulmaz kızım oraya. Ne yapalım şimdi? Hadi gel biraz daha bir şey yapalım. Kaydıraklara binelim. Bu. Ayak hareketi mi? Dur ben seni kaldırayım Asya bir saniye. Haydi Rambo. Haydi Conan. Haydi Alien'ım benim. Predatörüm. Olmuyor mu? Biraz daha zorla. Yardım edeyim mi? Dur. Aynen o şekilde gösterdiğim gibi Asya. Başaracaksın. Evet, süpersin. Çok güzel.
Orada zaten.
Evet, süper oldu gerçekten, yemin ediyorum.
Üzerime binecek mi araba?
Ha? Dikkat et ama sıkı tut. Yardım edeyim sana. Bu kadar yeterli mi Asya? Ne diyorsun? Ha?
Ben araba.
Devam edecek misin spora? Peki zor değil mi senin için Asya? Hava da çok sıcak. Enerji de şey yapıyorsun, harcıyorsun. Susamadın mı? Su vereyim mi, ister misin?
Ver ver.
Tamam, veriyorum.
Arkadaşlar ben sürekli markete gidiyorum. Markette beni çekin.
<laughs> Markette seni çekerim. Tamam, bu kadar park yeter mi? Yoruldun mu?
Doyurdum hadi.
<laughs> Haydi gidelim, terledin. Haydi gidiyoruz.
Tarif.
Koş, koş çukurun orada. Koş Asya.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim.
Yolumuz uzun.
Arkadaşlar ben şimdi markete gidiyorum ama şimdi sen beni çek arkadaşlar.
Tamam. Hadi görüşürüz Asya markette. Kendine çok iyi bak. Geldik. Ne istiyorsun? Ne alalım? İstediğin bir şey var mı? Seçebilirsin.
Bu ne ama arkadaşlar, bu ne?
Tamam. Onu alalım. Başka?
Tamam. Ne bu? Dur ben bir şey buldum dur. Telefonla kola bu. Burada bu telefonla kola bir de.
Ondan mı alacaksın? Tamam.
Evet.
Başka?
Acaba.
Başka istediğin bir şey var mı Asya?
Wow.
Biskolata Nirvana ister misin? Bundan alalım mı?
Tamam alalım alalım.
Tamam, bundan da alalım. Al bakalım. Başka? Bak burada bolimon da var. Alalım mı bolimon? Ne dersin? Yer misin bolimon?
Bakayım.
Bak.
Tamam ayalım.
Al bakalım. Her şeyi aldık.
Ama baba beni elimi doğru.
Yeter mi?
Yeter bu kadar.
Son bir şey de alalım mı?
Almayalım ya, hayır.
Artık istemiyor musun? Aferin benim kızıma.
İstemiyor.
Aferin. Bir şey yapalım. Arya'ya pat pat alalım.
Evet, yapak alalım.
Bunları çok seviyor Arya. Bunlardan alalım. Tamam mı kızım? Evet. Arya Hanım'a bir tane sosis alalım. Arya bu sosislerden yiyor.
Evet.
Hanımefendi.
<laughs>
Bunsuz yapamıyor. Bir tane bundan alalım. Sen ne seviyorsun değil mi Asya?
Evet ben seviyorum.
Tamam, bundan da alalım. Baş.
Arkadaşlar ben beyaz soyu seviyorum. Bir de şunlardan da seviyorum ben.
Evet. Hadi ben de bir kola alayım giderim. Aa, bir de süt dilim alalım. Bunlardan da alalım. 3 tane yeter mi Asya bunlardan? Al bakalım.
Tamam.
Bunları da tut. Asya dondurmalar da var. Alalım mı dondurma? Hangisini alalım? Ha kızım? Şundan alalım mı?
Ben şunu seviyorum. Şunu.
Heh, onu mu seviyorsun? Tamam, bir tane de bundan aldık.
Evet.
Bunların parasını ödeyelim, gidelim. Tamam mı Asya? Çak bakalım.
Tamam.
Haydi görüşürüz.
Yani ne?
Asya, alışverişimizi de yaptık. Şimdi eve mi gidiyoruz?
Oyuncaklara baksak.
Evet, tamam, o oyuncaklara bakalım. Oradan da eve gidelim, tamam mı?
Tamam arkadaşlar.
Hadi çak bakalım.
Hadi görüşürüz. Ben oyuncaklara bakacağım.
Görüşürüz. Tamam. Oyuncakçı kapalıymış Asya'ya. Her gün kapalı. Onlar taşınmışlar Asya. Biraz daha uzağa gitmişler. En uygun zamanda tekrar gideriz. Tamam mı kızım?
Hı?
Hadi bakalım evimize gidelim. Asya, Arya'nın skuterı var mı? Sadece senin skuterın mı var?
Benim.
Sen çok güzel sürüyorsun ya. Ona da sürmesini öğretir misin?
Hı hı.
O zaman şey yapalım. Akşam hep beraber çıkalım, ona da sürmesini öğretelim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan arkadaşlar ne dersin?
Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.